Türk tehlikesinden kurtulmak için Papa'ya giden Bizans İmparatoru Roma'dan istediği yardımı bulamayınca Avrupa'dan medet umdu. Fakat aradığını Avrupa'dan da bulamadı. 2 yıla yakın yardım arayışı Sırbistan'da karşılık buldu. Sırp despotu Uglaşa'nın Papa'nın teşviki ile ve Türk baskıları sonucunda Bizans'a ittifak teklifinde bulundu. Bizans ise aradığı fırsatı geri çevirmeyerek bu teklifi kabul etti. Böylece 1371 yılında Kiliseler Birliği ilan edildi ve savaş hazırlıkları başladı. Saldırı kararı 1371 baharında alındı. Despot Ugleşa, kardeşi Vulkaşin ile birlikte birleşik bir ordu kurdular. Orduda Rum ve Sırp askerleri ağırlıktaydı. Hazırlıklar biter bitmez yola koyuldular. Bu haberi alan Lala Şahin Paşa ise ivedilikle sultana haber gönderdi. Sırp ordusu ise Meriç'in sol kıyısında Çirmin'e kadar hiçbir güçlükle karşılaşmadan ilerledi. Böylece Edirne tehlike altına girdi. Lala Şahin'den imdat haberini alan Murat, Anadolu birliklerini hızla toparladı ve harekete geçti. Fakat Gelibolu tarafını Bizanslar kapamıştı. Ayrıca Karabiga'yı da arkada bırakmanın tehlikeli olduğunu düşünüyordu. Bu yüzden savaş meclisini acilen toparladı. Muazzam güçlü ve denizden destek alan Karabiga Kalesi'ni alınması kararı çıktı. Sultan genel yağma ilan ederek kalenin bir an önce düşmesini emretti. Lala Şahin ise bazı rivayetlere göre 60 bin, bazı rivayetlere göre ise 100 bin düşman askerine karşı bir şey yapamıyordu. Zira Osmanlı ordusu onda biri kadardı. Doğuda Sultan hala kale almakla meşguldü. Batıda ise Edirne elden çıkacaktı. Bu yüzden Hacı İlbey ve Lala Şahin bir plan yaptılar. Plana göre bir gece Sırp ordusu dinlenmekteyken 800 kişiyle saldıracaklardı. Sırpsındığı Savaşı. Şartlar oluştuğunda Gazi Hacı İlbey ve 800 yiğidi ani bir gece baskını yaptı düşmana. Zil zurna sarhoş olan Sırp ordusu bu karmaşada birbirine girdiler. Çoğu Meriç Nehri'nin soğuk sularında boğuldu. Bazıları kendi silah arkadaşlarının kılıcıyla, bazıları ise Yüce Türk atlısının altında can verdi. Böylece 800 kişiye karşı tahminen 60 bin kişi tamamen bozguna uğradı. Bu savaşta Vulkaşin de ölmüştü. Tarihe Sırpsındığı olarak geçen savaş 1364'te değil 1371'de bu anılan savaş ile olmuştur. Bu yanlış kanı Osmanlı kaynaklarından gelmektedir. Savaşın ayrıntıları Aşık Paşazade ve Neşri'de Sırpsındığı olarak da geçer. Ayrıca yabancı kaynaklarda da bu savaşın 26 Eylül 1371 Sırpsındığı olduğu belirtilir. Sırplara karşı alınan galibiyetten kısa bir süre sonra Sultan Murat da kaleyi ele geçirmiş Edirne'ye doğru hareket etmişti.
Sırp prensleri Vukaşin'in oğlu Kral Marko, Despot Dragaş ve kardeşi Konstantin, 1. Murad'a Edirne'de biat ederek haraçgüzar olmayı kabul ettiler. Papa ise bu felaket haberini ancak 1372 yılında öğrendi. İvedilikle Macarlara mektup göndermiş ve onlara Osmanlı tehlikesinden bahsetmişti. Savaşta ölen Vukaşin'in mirası üzerinde anlaşmazlıklar çıktı. Kardeşler birbirine girdiler. Stefan Duşan'ın o muazzam Sırp İmparatorluğu parçalara, prensliklere bölündü. Bu durum ise Murad'ı güçlendirdi. Papa ise yeni bir Haçlı ordusu toparlamak için dönemin 5 büyük Hristiyan devletini çağırdı. Fakat bu devletler bir savaşa yanaşmadı. O sırada Bizans ise artık ümidinin kalmadığını anlayınca Osmanlı ile anlaşma yoluna gitti. İstanbul'a gelen Osmanlı elçilerine haraçgüzar olmayı kabul ettiğini bildirdi. Bu anlaşmaya göre imparator yıllık 7000 Venedik altını ödeyecek ve Osmanlı'nın her seferinde askerleriyle birlikte katılacaktı. Ayrıca Anadolu geçişlerinde güvenlik sağlayacaklardı. Bu Osmanlılar için önemli bir başarı olarak tarihe geçer. Bizans İmparatorluğu'nda sefer için askerleriyle birlikte Edirne'ye gelmelerini emretti. İmparator gelince Karin Ovası'na doğru hareket edildi. Sultan yardımcı kuvvetleriyle buluşunca Köstendil'e doğru yürüdü. Kalenin önlerine gelip kuşatmayı başlattılar. Kısa sürede Köstendil Osmanlı topraklarına girdi. Ardından Sultan Lala Şahin'i Selanik üzerine gönderdi. Sultan dönüş yolunda ise hem kendi oğlu Savcı'nın hem de Bizans İmparatorluğu'nun oğlu Andronikos'un isyan ettiği haberi geldi. Bu iki oğul aynı anda hükümdarların yokluğunu fırsat bilip saltanatlarını ilan etmişti. Murat Edirne'ye vardığında oğlunu ava çıkmak için davet göndermiş fakat savcı bunu kabul etmemişti. Zira bunun bir oyun olduğunu anlamıştı. Savcı bunun üzerine ordularını toparlayıp karşı koymaya karar verdi. Murat ise çoktan Gelibolu'yu geçmiş, Bursa'ya doğru gelmişti. Bunu gören savcı Kita Ovası'nda savaş pozisyonu aldı. Murat ise hiç zorlanmadan bu orduyu dağıttı. Şehzade ele geçirildi ve yandaşları kılıçtan geçirildi. Daha sonra Murat oğlunun bir daha isyan etmemesi için gözlerine mil çektirdi. Böylece Savcı Bey isyanı da sonlandı. 1373 senesine gelindiğinde Vezir-i Azam Çandarlı Halil'i de alarak Rumeli'ne geçti. Çandarlı Halil'i Serez'e, Evrenos Bey'i Avratisar'a gönderdi. Lala Şahin'i de birlikleriyle Batı Bulgaristan'a gönderdi. Kendisi de Bulgar Çarı Şişman'ın üzerine yürüdü. Evrenos Avratisar denilen bu kaleyi aldı. Fakat vezir Serez'i almakta zorlanıyordu. Zira kale surları çok güçlüydü. Sultan ise Bulgaristan topraklarına girdiğinde Bulgar Çarı itaat edeceğini bildirdi. Bu anlaşmaya göre yapılan her sefere katılacak, haraç ve pişkeş ödeyecekti. Kış yaklaştığı sırada beylerine bölgelerinde kalmalarını emredip Bursa'ya döndü. Edirne'de olan Timurtaş ise kışı askeri ve idari reformlar yaparak geçirdi.
Sultan ise bu kışı politik oyunlarla geçirme niyetindeydi. Çünkü onun en çok ilgilendiği Gelibolu'yu geri almaktı. Bu yüzden Ioannes'in oğlu Andronikos'u imparator ilan ederek tahta çıkardı. Akabinde Andronikos Gelibolu'yu Sultan Murad'a verdi. Murat Anadolu tarafıyla ilgilenmeyi pek sevmese de burada da gücünü göstermek istiyordu. Bu yüzden 1382 yılında Germiyan Bey'i Süleyman'ın kızını oğlu Beyazıt ile evlendirmek ve rakiplerine gözdağı vermek niyetindeydi. Düğün 1382 ilkbaharında Bursa'da büyük merasimle gerçekleşti. Anadolu beylerinden Karamanoğlu, Hamitoğlu, Menteşoğlu, Tekeoğlu, Batı Anadolu'dan Saruhan ve Aydınoğlu, Kastamonu'dan İsfendiyar düğüne çağrıldı. Memlük Sultanı da ihmal edilmemişti. Düğünde 1. Murad'ın kızı Melek Hatun'u Karamanoğlu Alaaddin Bey ile nişanladılar. Rumeli'den gelen Uç Bey Evrenos ise Anadolu beylerini gölgede bırakan bir zenginlik ve servet gösterdi. Bu Türkmen beyliklerini oldukça kıskandırmış ve Osmanlı ile akınlara katılma heveslerini arttırmıştı. Düğünde 1. Murad'ın Rumeli'ndeki Haraçgüzar Hristiyan prensleri ve despotları da davet edilmişti. Düğün esnasında önemli diplomatik anlaşmalar yapıldı. Germiyan'dan Karaman ülkesine sınırdaş bölge Kütahya, Simav, Emet, Tavşanlı, Beyazıt'ın çeyizi olarak şehzadeye verildi. Hamitoğlu'na da baskı kurarak 80 bin altın karşılığı Akşehir, Yalvaç, Beyşehir, Seydişehir ve Karaağaç'ı aldı. İşleri yoluna koyan Murat batıya tekrar yöneldi. Çandarlı Halil hala Serez'i alamamıştı. Murat Serez'le beraber Selanik'i de abluka altına almasını emretti. Evrenos ise Kavala'ya gönderdi. Çok sürmeden kale teslim oldu. Bu sırada Serez'in düştüğü haberi de geldi. Çandarlı Halil artık tüm gücünü Selanik'e harcıyordu. Sultan Murat ise Timurtaş'ı Prilep'e gönderdi. Diğer Türkmen askerlerini de Manastır'a gönderdi. Bu iki bölge aynı anda düştü. İki ordu birleşerek Şitep'e doğru yürüdüler. Sultan ise kendi ordusu ile Sofya'nın üzerine gitti. Sofya'da kuvvetli bir saldırı tertip eden Sultan bu bölgeyi de aldı. Kış yaklaştığı sırada seferi bitirip Bursa'ya doğru yola çıktı. Sırp Kralı Lazar, Murad'ın üzerine gelmesinden korktuğu için halkını ve mallarını kalelere koymak ve dağ geçitlerini güçlendirerek memleketini boşaltmak suretiyle köklü savunma önlemleri almıştı. Murat ise Anadolu birliklerini de toparlayarak ağır bir darbe vurmak isteğindeydi. Bu yüzden ilkbahar sonu büyük orduyla batıya geçti ve Lazar'ı aramaya başladı.
Osmanlı ordusu 4 ay dolaştı ve Lazar'ın kuvvetlerini göremedi. Kış yaklaşmıştı. Erzak yoktu. Anadolu askerleri ise yurduna dönmek istiyordu. Lazar Tuna üzerindeki Semendire Kalesi'ne sığınmıştı. 1. Murat için durum kötüydü. Nihayet toplanan savaş meclisinde Niş üzerine yürüme kararı verildi. Lazar'ın ülkesi Morava Vadisi'ni koruyan Niş Kalesi çetin savaşlara sebep oldu ve genel taarruz üzerine şehir alındı. Niş düşünce Morava Vadisi savunmasız kaldı. Lazar elçi yollayıp haraç güzarlığı kabul ederek para, erzak ve asker göndermeyi vaat etti. Murat 1385 seferi sonrası Karaman seferi hazırlıkları için Bursa'ya döndü. Bursa'dayken Karamanoğlu Alaaddin Bey'in Beyşehir arazisine saldırdığını öğrendi.